Van Valiliği kent genelindeki koronavirüs vaka sayıları ile ilgili açıklama yaptı. Açıklamaya göre Edremit ilçesi Eminpaşa mahallesinde yasak olmasına rağmen kurulan taziye bağlantılı koronavirüs vaka sayısının 44'e çıktığı belirtildi. Bir otobüs firmasındaki şoförün karantinayı ihlal etmesi sonucu vaka sayısı da 15'e yükseldi. Bu arada Çaldıran ilçesinde askere gidecek bir kişiye yapılan Covid-19 testinin pozitif çıkması üzerine sağlık ekiplerinin yaptığı çalışmalarda aynı aileden 9 kişinin daha Covid-19 testlerinin pozitif çıktığı kaydedildi. Valilikten yapılan açıklamada ayrıca kentteki toplam Covid-19 vaka sayısının 530, tedavi görüp taburcu olan toplam hasta sayısının 460, vefat sayısının da 10 olduğu belirtildi. Tedbir amaçlı karantinaya alınan toplam sayının 73.000, tedbir amaçlı karantinası devam eden kişi sayısının ise 19.000 olduğu aktarıldı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde ise 7 hanede toplam 18 kişide koronavirüs tespit edilmesinin ardından 3 sokak karantinaya alındı. Bunun üzerine filyasyon ekipleri mahallede yaptığı çalışmayla hastanın temas ettiği kişilere de test gerçekleştirdi. Sokak, polis ve zabıta tarafından kapatılarak giriş çıkışlar yasaklandı. Vatandaşların ihtiyaçlarının Vefa Sosyal Destek Grubu tarafından karşılanacağı öğrenildi. Şanlıurfa'da da yeni karantina uygulaması yapıldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında bir unlu mamulleri firmasıyla 12 yerleşim yeri karantinaya alındı. 3 yerleşim yerinde ise karantina uygulaması sonlandırıldı. Normalleşmeyle birlikte Doğu ve Güneydoğu'da vaka sayılarındaki artış dikkat çekmeye başladı.